Merhaba arkadaşlar, ben Saadet Uyanık. Oriflame'de Executive Direktörüm. Şubat katalogu kampanyaları ve ürünlerini tanıtmak istiyorum sizlere. Biliyorsunuz bu ay bütün sevenlerin birbirini kutladığı Sevgililer Günümüz var. Ve Sevgililer Günü kayıt kampanyamız var. Kayıt ücreti yalnızca 5 TL. Üstelik 100 puanlık siparişe muz parfüm ve rimel size avantaj ürün olarak sunuluyor. 10 lira 90 kuruşa hak etmiş oluyorsunuz. Biliyorsunuz Oriflame'de birkaç yoldan kazanıyoruz arkadaşlar. Bir, yaklaşık %30 satış karımız. İki, hediye sayabileceğimiz çok avantajlı ürünler. Hoş geldiniz programı ve kat kat kazan ürünleri. 3, %3'ten %21'e kadar devam eden primlerimiz. Biliyorsunuz kayıt kampanyamızda birinci adım ürünü Muz parfüm 100 puana yeni kayıtlar hak etmiş oluyorlar. Var olan bütün üyelerimiz ise yeni devam eden bütün üyelerimiz ise 125 puanlık siparişe muz parfüm ve rimeli alıyor. Şubat ayında kayıt olan danışmanlarımız birinci ay 100 puanlık siparişe muz parfüm ve rimeli alıyorlar. İkinci ay yani Mart ayında üçlü Optimus cilt bakım seti tüm ciltler için kazanıyorlar. Ve diğer aydaysa 50 üçlü parfüm. Şubat katalogunda satışlarımızın sizin istediğiniz gibi olabilmesi için size katkı koymak amacıyla ürünlerimizi tanıtıyorum. Katalogumuzun hemen başında harika bir bayan parfümü ve erkek parfümü mevcut. 22,5 lira satışı olan bu parfümleri siz yalnızca 17 lira 30 kuruşa alıyorsunuz. Her 25 liralık alışverişinize bir adet indirimli parfüm alabiliyorsunuz. Yani 100 puanlık siparişe rahatlıkla 4 adet indirimli parfüm almış oluyorsunuz. Diğer parfümümüz 100 mililitrelik büyük bir parfüm ve büyük indirimde ve Miraç Dream parfümümüz yine indirimde devam. Love Potion Aşk İksiri parfümü en güzel kokularımızdan birisi. Sunumu da güzel, kutusu da büyük, çok güzel bir hediyelik parfümümüz. Ve yanında Signature kalıcı erkek kokusu parfümümüz de bu ay indirimde. Turunçgil sepeti, beyaz çiçekler ve miskten oluşan Elvi parfüm seti size 32 liraya gelmiş oluyor. Aynı zamanda Hoş Geldiniz programında 3. adımda bu seti 10 lira 90 kuruşa almış oluyorsunuz.
Geçen kataloglarımızda çok sattığımız Demi Moore'un Paris'te tanıttığı parfüm Myret bu ay yine en çok satanlar listesinde. Vivacity muhteşem kokusuyla sizleri büyülerken ışıltılı olan Precious yüzüklü parfümümüz de her zamanki gibi yine revaçta. Koltuk altı roll-on deodorantlarımız ter önleyici, erkek ve bayan olmak üzere 5,5 liradan satışta. Güllerin içinden, aşkın kalbinden, gül şeklindeki şişesiyle, muhteşem sunumuyla başucunuzdaki parfümünüz olmaya devam edecek. Üstelik 26 lira size geliş fiyatı. Bergamot, deri ve sedir ağacından oluşan Eklet erkek parfümü nişan setlerinde en çok sattığımız kalıcı kokulardan biri. İndirimde 39,90'a satışta. S8 erkek parfümünü alana parfümlü vücut spreyi hediye. İkisi birlikte size yalnızca 26 lira 80 kuruşa geliyor. Gecenin kokusu S8 Night 30 lira 60 kuruşa size gelmiş oluyor.
Başla.
Icon, Signature, Flamboyant ve Voyager sevgilileriniz için, sevdikleriniz için indirimde. Sevdikleriniz için, nişanlınız için, eşiniz için Amber Night gece parfümü ve Divine Sensual parfüm muhteşem kokularıyla sizin için bu katalogda indirimde. Kolonyalarımız bütün zamanlarda en çok satan ürünlerimizden. 400 mililitrelik parfümlü kolonyalarımız size yalnızca 13 liradan geliyor. İnanın 20 tane bile alan var. Lavanta, şöyle yapalım. Lavanta, frezya ve sarı olan parfümlü kolonyamızsa Çarkıfelek.
Oriflame 1967 yılında İsveç'te kurulmuş bir kozmetik firması ve ilk ürünü pembe Tender Care'imiz. Şu anda çok çeşitleri var biliyorsunuz. Hepsinin özelliği tedavi edici bir ürün olması. Yanıklara çok iyi geliyor. Tırnak diplerimizdeki sertlikleri onarıyor. Dirseklerimizdeki sertliklerimizi onarıyor. Göz ifade çizgilerimize sürdüğümüzde çizgilerimizi yumuşatıcı özelliği var. Ayak topuklarımıza da uygulayabiliyoruz. Her derde deva ürünlerimiz. Sivrisinek sokmasına da iyi geliyor. Bu ay en uygun fiyatla 4.90'a satışta. Milk and Honey ballı sütlü serimiz. Bütün kataloglarda çok çok fazla satan ürünlerimizden. Saç kremi ve şampuanın yanı sıra en büyük boy el ve vücut arındırıcısı var. Köpüren bir arındırıcı. Ellerimizi ıslatıyoruz, biraz sıkıyoruz ve yumuşak bir şekilde ovalıyoruz ellerimizi. Ölü hücreler gitmiş oluyor. Elimizdeki esmerlik ve lekeler gitmiş oluyor, pürüzsüz oluyor. Bütün vücudumuza ıslak lifin üstüne sıkarak banyo sırasında bütün vücudumuzu yıkayabiliyoruz. Köpüren bir arındırıcı ve inanın Türk hamamından çıkmış gibi rahatlamış oluyorsunuz. Katalogun yine en çok satan, en ekonomik fiyatlı ürünlerinden Essential serisi. Esmerlik açan bir seri. Güneşten fazla kararınca veya yapımız fazla esmerse yüzümüzü sabunla yıkayabiliyoruz ve güneş filtresi olan nemlendiricimizi kullanıyoruz. Birisi nemlendirici, diğeri losyon şeklinde ve çok komik fiyatlarla <laughs> 6 lira 90 kuruştan satışta. İnanın sabunundan 30 tane 40 tane alan arkadaşlarımız var. Sabunla ellerini yıkatabilirsiniz gelen konuklarınızın ve bir dahaki katalogda çok daha fazla satabilirsiniz. Optimals cilt bakımlarımız. Cam şişenin içerisinde, içinde bütün dillerde açıklamaları olan prospektüsüyle birlikte çok uygun fiyata 19.90'dan satışta. Bütün ciltler için Optimals. Kök hücresi ile geliştirilen ekolojen kırışıklıkları hissedilir biçimde harika bir şekilde belirginsizleştiren, kırışıkları açan ekolojen kremimiz.
Son derece çok satan ürünlerimizden kullanınca siz de daha çok satacaksınız. Size yalnızca 25 liraya gelmiş oluyor. Benim de kullandığım, son derece memnun kaldığım ürünler bunlar. Kırışıklıklarımızı içten dolduruyor. Gündüz kremi gündüz, gece kremi gece kullanılıyor. Kırışıklıkları içten dolgunlaştırıcı, hücre yenileyici ürünlerimiz. Çizgi açıcı göz çevresi ucunda bilye sistemiyle göz çizgilerinizi açarken göz morluklarınızı gideriyor ve şişliklerimizin tedavisine katkı koymuş oluyor.
Evet.
Ekolojen 3D ürünleri, hücre yenileyici ürünler, kırışıklıkları tedavi eden ürünler, düzgünleştirici ürünler. Sizi daha genç gösterecek, daha genç yapacak ürünler. En çok satan ürünlerimizden. Kolajen ve elastin seviyelerini arttıran Royal Velvet ürünlerimizin artık kapsül kremleri de var. Cildimizi nemlendirirken sıkılaştırıp bizi daha genç bir görünüme kavuşturuyor. 40 yaş ve üstü için ideal ürünler. Yeşil olan maske nem maskemiz, bütün ciltler için nemlendirici maske. Pembe olan maskemiz ise pıtrak özlü maskemiz. Siyah noktaları çıkartıcı özelliği var. Yağın fazlasını alıcı özelliği var. Maskelerimizi kuru yüzümüze sürüyoruz. 10 dakika bekliyor ve yıkıyoruz. Sonra nemlendiricimizi uyguluyoruz. Son derece uygun fiyatla 6.90'a satışta. Yağlı ve sivilceli ciltlerimiz için pratik kullanımlı sil at mendillerimiz var. Parlamayı önleyici ve sivilceleri kurutucu ve sivilce izlerinin oluşumunu engelleyen ürünümüz katalogda 14.90'dan satışta. Aloe vera ve arnika özlü yıkama jelimiz, sıkılaştırıcı toniğimiz ve nemlendiricimiz genç kalanlar için ve gençler için ideal bir serimiz. Oriflame'de yüz bakım, el bakım, ayak bakım, vücut bakım, saç bakım gibi biliyorsunuz yüzlerce çeşit ürünümüz var. Ayaklarımız ihmal edilmeye gelmez. Çatlamış topuklar için olan kremimiz 5.90'a satışta. Ayaklarımızı ve topuklarımızı yumuşacık yapan nemlendirici ayak kremimiz, yoğun nemlendirici ayak kremimiz yine 5.90'a satışta. Ponzamız da yanında. Terlemeyi kontrol altına alan kremimiz ayak kokularında giderici özelliğe sahip ve yalnızca 4,5 liraya size gelmiş oluyor. Ayakların kokusunu duymaya son. <laughs> Ayak kokularını ve ayakkabı kokularını gideren ayak spreyimiz. Aynı zamanda ayaklarınızı, bacaklarınızı dinlendirici özelliğe sahip. Ayaklarınızın altına sıktığınızda, bacaklarınızın arkasına sıktığınızda bacaklarınızı ve ayaklarınızı dinlendirirken koku giderici özelliğe de sahip. El kremlerimiz, sabunlarımız Oriflame'in vazgeçilmezleri. Silk serisinin el kremleri, çikolatalı serimiz el kremleri bu şekilde satışta. Oriflame'in vazgeçilmezleri renkli kozmetikler. Asansörlü göz kalemi diyoruz bunlara. Çıkışı ve inişi var. Ve 5 rengi var. 5 lira 30 kuruş sizin alış fiyatınız. Farlarımız. BB kremimizin özelliği 5 çeşit olumlu fayda sağlaması bize. Nemlendiriyor, cildimizi koruyor, kusurlarımızı kapatıyor, aydınlatıyor ve yağsız formüllü. Üstelik tam gün koruma faktörlü. Güneşin olumsuz ışınlarından da bizi korumuş oluyor. Örtücülüğü güzel, çok satan ekonomik ürünlerimizden. Harika renklerle bezeli rujlarımız, muhteşem renklerle ikili göz kalemlerimiz ve farlarımız ve daha nice renkli kozmetik ürünlerimiz katalogda. Bu kadarını paylaştım sizinle. Bol satışlar, bol kazançlar diliyorum. Bu ay her faturadan en az 125 puan yaparak bu muhteşem parfümü kazanabilirsiniz. Üstelik yanında kirpikleri uzun gösteren rimelimizden.
Balkonumdan sergiler.
Evet, evimizden, İzmir'den, Karşıyaka Mavişehir'den sevgi ve saygılar size. Bol kazançlar, bol puanlar, bol kayıtlar olsun. Hoşçakalın.